Seyirciler, Suriye ordusuyla muhalifler arasındaki çatışmalar Türkiye-Suriye sınırında yoğunlaştı. TRT Haber ekibi silah seslerinin yükseldiği o noktaya en yakın bölgede Hatay'ın Yayladağ ilçesine bağlı Güveççi köyündeydi.
Suriye ordusunun muhaliflere karşı giderek artan saldırıları Türkiye-Suriye sınırına dayandı. Silah sesleri Hatay'ın Yayladağ ilçesi Güveççi köyünden duyuldu.
Sınırın sıfır noktasındayız. Hemen karşıda gördüğünüz topraklar Suriyelilere ait. Suriyelilerin köylerini de buradan rahatlıkla görebiliyoruz. Bulunduğumuz nokta ise Türkiye toprakları, Güveççi köyüne ait araziler var burada. Tam çatışmalar yaşandığı esnada köylüler de tarlalardaydı. Çatışmalar da hemen karşıda yaşandı. Suriye askerleri karşıdaki yoldan geçiyorlardı tanklarıyla ve araçlarıyla. Muhaliflerse karşıda tepelerde gördüğünüz arazide yaşıyorlar, barınıyorlar ve aralarında çok sıcak bir çatışma yaşandı ve top sesleri de buradan çok rahat bir şekilde duyulabiliyordu. Bulunduğumuz noktada da Güveççi köylüleri çalışıyorlardı. Hemen tarlalarında burada rahatlıkla görebiliyoruz. İşte o çatışma yaşandığı esnada köylüler de tarlada çalışıyorlardı ve kör kurşunlar tarlalara isabet edince köylüler hemen burayı terk ettiler ve köye döndüler. Şu anda burası ıssız ve sakin.
Her tarafa mermi yağıyor. Yani bugün yine mermi sıkıldı. Yani kendimizi rahat hissedemiyoruz. En sonunda tarlamızı, arazilerimizi boşaltmak zorunda kaldık.
Suriye ordusuyla muhalifler arasında yoğun çatışmaların yaşandığı yerlerden biri de Kilis sınırına yakın bölgeler. Halep'in Aziz ilçesinde de Suriye ordu birlikleri helikopter ve tankçı birliklerinin desteğiyle muhaliflere karşı saldırı başlattı. Çatışma sesleri Kilis'ten duyuldu.
Sınırın öte tarafında Esed'in askerleriyle muhalif güçler arasındaki çatışmalar sürüyor. Çatışmalarda yaralanan Suriyeliler Türkiye'ye gelmeye devam ediyor.
Çatışmalarda yaralanan 12 kişi daha Kilis'e geldi. Çocuk ve kadınların aralarında bulunduğu yaralılar Kilis ve Gaziantep'teki hastanelerde tedavi altına alındı.